Burada elimizden geldiğince zaten tedarikçilerimiz de çok yardımcı oluyor. Öncelik veriyorlar. 7-8 santim kalınlığında insanların yerin sertliğini ve soğuğunu engelleyecek şekilde, çadırların içinde zemin olarak kullanılabilecek şekilde yataklar üretiyoruz. Çok destek olan oldu herkesten. Yani Allah razı olsun. Biz de hem gönüllü arkadaşlar hem kendi ekibimiz. Biz bu arada kendi parakende mağazalarımızdaki personelleri de buraya aldık. Oradan sevkiyat satışı yapmıyoruz. Tamamen buradaki işe odaklanmış vaziyetteyiz. Bütün araçlarla zaten lojistik anlamında bütün kurumlarla irtibattayız. Her giden araca ekstra boş yerlerini doldurup gönderiyoruz. İnegöl üzerinden yardımcı olanlar var. Oraya her gün araçla gönderiyoruz. Bütün kurumlara elimizden geldiğince yatak vermeye çalışıyoruz burada. Bugün toplamda 1000 adedin üzerinde bizden çıkışı yapılmış ürün olacak. Eli yatkın olan herkesi değerlendirmeye çalışıyoruz biz de. Ne kadar yaşamış olsak da orada olmadan onlar gibi anlayamayacağımız durumlar, biz de buradan elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz yani.
Onlar indi.
Az oradan çekilme. Şu an 1000 tane ürettik. Daha da üretmeye devam ediyoruz. İnşallah herkesin de desteğini bekliyoruz. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. 3 gündür uyumadık. Gerekirse daha da uyumayız yani. Milletimizin başı sağ olsun.